Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Bir Gece Masalı dizisinin yeni bölüm çekimlerinden eğlenceli, muhteşem paylaşımlar getirdim. İşte oyuncularımız birbirinden eğlenceli set paylaşımları yaptı. Yeni yıldan kalma birkaç video, görüntü ve yeni kamera arkası kareler paylaştılar. İşte o görüntüleri de videoma ekledim ve sizler için yayınlıyorum. Bakalım 19. bölümde neler olacak? Yeni bölüm çekimlerinden yeni paylaşımlar da yapan oyuncularımızın eski paylaşımlarını da yepyeni videolarıma ekleyerek sizler için yayınlıyorum. 19. bölüm çekimlerinden eğlenceli ve renkli paylaşımları yayınlamaya devam edeceğim. Başrol oyuncu Suburcu Yazgı Coşkun ve Burak Deniz'in birbirinden yeni set paylaşımlarını ve diğer oyuncularımızın eğlenceli paylaşımlarını yayınlamaya devam ediyorum. Sizler de Bir Gece Masalı dizisinin yeni bölüm çekimlerinden yeni kareler, yepyeni kamera arkası paylaşımlar ve muhteşem görüntüler izlemek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Yeni bölümde birbirinden güzel, heyecan dolu paylaşımlar geliyor. İşte rekortmen seviyesine kalkmaya devam eden Bir Gece Masalı dizisi seyircisi tarafından da çok seviliyor. İşte seyircileri de sete gelerek oyuncularla birlikte kamera arkasında birbirinden güzel samimi fotoğraf çektiriyorlar. Hayranlarından gelen yeni görüntüleri, yeni kareleri de sizler için paylaşmaya devam edeceğim. Suburcu Yazgı Coşkun'dan da muhteşem pozlar gelmeye devam ederken Burak Deniz'in de eğlenceli ve renkli paylaşımları gelmeye devam ediyor. Oyuncularımızın bu renkli karelerini paylaşmaya devam ediyorum. Eğer bu tarz paylaşımlardan memnun kalıyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videolarımı sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. İyi seyirler.
Olur mu? Değiştirmedim. Buradaki değiştirdim de diğer video var.